Merhaba arkadaşlar. Arkadaşım Tekin Bey bu motoru getirdi. Debriyajla ilgili bir sıkıntı olmuş olduğunu söyledi. Ben motoru debriyaj bölümünü açıp bir bakayım dedim. Açıkçası kontrol etmedim, motora binmedim. Zaten çalışmıyordu geldiğinde. Çalıştırdım. Bir kontrol ettim. Şimdi tabii iş büyüdü. Anladığınız kadarıyla da zaten motoru üzerinden aldım. Şimdi motoru size izah edeceğim yapılan bazı sıkıntıları. Evet arkadaşlar, motor bu. Tezgahın üstüne koydum. Şu debriyaj kapağı. Şöyle izah etmek istediğim bir durum var. Şimdi motoru çalıştırdım, aktif hale getirdiğimde daha da şeyi ilk söktüğümde kapakları şunu gördüm. Bakın, aşırı derecede motor içerisinde tortu birikimi var. Yani şöyle gördüğünüz gibi parmağımı sürttüm. Bakın hemen orası çıktı. Şöyle bakın, külbütör kapağı bu. Külbütör kapağının üzerinde de çok aşırı derecede tortu birikimleri var. Aynı şekilde şeyde de vardı bakın. Bu debriyaj kapağının içi şu an. Debriyaja basan bölge burası. Burası da aynı şekilde çok kirliydi. Motor içerisi de zaten kirli. Bunu yapmasının sebebini söylemek istiyorum size. Şu an zaten sıfır motor yapıyoruz artık bunu. Yeni silindir aldık. Motor şu piston sekmanı aşındığından dolayı yukarıdaki patlama oluştuktan sonra motorun bitmiş olması sebebiyle şu sekmanlardan kaçırıyor bu aşağıya doğru. Bu sefer motorun içine gidiyor arkadaşlar o patlayan yakıtın dumanı. Bu da bu sekmanların kaçırdığı ve pistonun silindirin aşınması sebebiyle oluyor. Yağ yakıyor dediğimiz durum da budur. Şimdi motor zaten yağ yakıyormuş. Uzun süre yağ yakarak binilmiş bir motor. Nasıl olur? Aynen bu şekilde olur arkadaşlar. Bu motor yağ yakmış, yağ yakıyormuş. Yağ masraf yapmak istemedi. Ya da önemsemedi. Böyle bineceğim dedi. Yağ eksiltmiş, koymuş büyük ihtimal. Yani olay gidişatı bu. Yağ koymuş, binmiş. Yağ eksiltmiş, yağ ilave etmiş, binmiş. Yağ ilave etmiş, binmiş, binmiş, binmiş. İşte sonuç bu arkadaşlar. Yağ ilave ede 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 bindiğiniz motorun sonucu bu oluyor. İçeride bu aşırı derecede tortu oluşuyor. Şimdi işin hassas noktasına gelelim. Şimdi bazı tamirci arkadaşların yapmış olduğu bazı hatalara değinmek gerekirse de şunu söyleyeyim. Ben yaptığım işlemi şimdi bu şekilde topluyorlar arkadaşlar. Benim yaptığım işlemi daha sonra anlatacağım.
Şimdi bu motoru şu pislikleri temizlemeden toplarsak, yeni silindir takmış olsak dahi, sıfır motor takmış olsak dahi, sıfır motor yapmış olsanız dahi ömrü çok kısa olur. Çünkü ben şimdi bunu topladım. İçine yeni yağ koysam dahi bu tortular o yağa gene içine karışacak. O yeni yağın içine karışacak. Kirli bir yağın olacak. Pis bir yağınız olacak. Bu pis yağ her yere nüfuz edecek. Ve böylece bu motorun bu önemli parçalarını yine aşındıracak ve çok çabuk aşındıracak. Yani eğer biz bunu temizlemezsek bu motorun ömrü uzun olmaz. Tekrar hemen kısa sürede yağ yakmaya başlar. Yine aynı duruma dönüşmeye başlar. Bunu toplarken bu pislikleri almamız lazım. Bakın ben bu kapağı temizledim. Temizledikten sonra size videoyu çekmeye düşündüm. Bu videoyu yapmayı düşündüm. Bunun içi temiz. Aynen sipsiyah katran doluydu. Aynı şu kapak gibi arkadaşlar. Ve şu külbütör kapağı da çok kötü durumda. Bakın. Bu da pırıl pırıl olması lazım. Ancak çok kötü bir durumda. Motorun içi de aynı şekilde. Şimdi bunlarda bir filtre var. Yine de motora zarar gelmemesi açısından, iri parçaları tutması açısından şöyle bir filtre var. Şu filtre de çabuk dolar arada. Şöyle bir şey yapacağım bu motora. Artık yani söktüğümüz için sıfır silindir takacağım. Motor iç temizleyiciler var arkadaşlar. Satılıyor. Motor iç temizleyici ürünler var. Bunu topladıktan sonra normal bir yağ koyacağım. Yani buna koyacağımız yağ mesela ilk o atacağımız olduğumuz için ucuz bir yağ koyabiliriz. Ucuz bir yağ koyup içerisine. Daha sonra bu motor iç temizleyiciyi koyacağım. Isındıktan sonra motor onu ilave edeceğim. Çalıştıracağım. İçeride kalan, yani ben bu kapaktaki görünen iri tortuları temizleyeceğim şu an benzinle. Ama içeride kalanlara müdahale edemiyorum şu an. Yoksa motoru komple parçalamam lazım. Ama parçalamamıza da gerek yok. Çünkü içeride iç bölgede bu kapaklardaki kadar tortu oluşmaz. Oluşturmamıştır. Onu da ilaçla temizleyerek yağı o bir süre çalıştıktan sonra içini temizledikten sonraki yağı atacağız. Sonra tekrar içerisine yeni yağ koyarak teslim edeceğim motoru. Bu şekilde de uzun ömürlü bakımlarını zamanında vaktinde yaparsa uzun ömürlü kullanabilir. İşimizi düzgün yapmaya çalışıyoruz. İyi şekilde toplamaya çalışıyorum. Somun sıkma makineleriyle işi garantiye alarak sıkıyoruz. Ve arkadaşlar bir de önemli bir noktayı daha size değinmek istiyorum. Motor iç bölümündeki kullandığımız cıvataları sıkarken özellikle Şuna da dikkat ediyoruz. Şurada bu cıvata sabitleme ürünü yaklaşık 170-200 derecelere kadar, 180 derecelere kadar ısılarda titreşimde cıvatanın gevşemesini engelliyor bu ürün. Bu şekilde motoru topladığımız zaman cıvatalar titreşimde gevşemiyor ve daha büyük sıkıntılar yaratmıyor. Bu tür ürünleri kullanmalıyız. Birçok kişi tabii kullanmıyor. Ekstra bir masraf olarak görülüyor. Ancak kullanılırsa çok iyi oluyor. Geçenlerde bir arkadaş video atmıştı, onu izlemiştim. 800 cc'lik bir motor toplamışlar. Bir kul kapak somununu, alt kapak bağlantı somununu bir tanesini sıkmayı unutmuşlar. Ve gevşemiş. Sonucu çok vahim. Bloğa kadar çatlatmış. Tekrar Grank da tabi aşınıyor. Tekrar motor yapılıyor. Bu şekilde dikkatli bir toplamayla da bu tarz sorunların başa gelebilecek ciddi hasarların önüne geçmiş olur. Bunları şunun için anlattım. Yani motor tamam, gidiyoruz tamirciye, bir motosikleti yaptırıyoruz ama motor bölümü yapılıyor. Evet, yaptı. Bu anlatmış olduklarım da işin hassas noktaları. Ben bunları vermek istiyorum. Yani bunları temizlemedikten sonra bu motor iç temizliği anlatmış olduğum gibi yapılmadıktan sonra motoru sıfır yapmış olsanız dahi çok kısa ömürlü olur. Bunu da hiçbir motor sahibi istemez açıkçası. O yüzden bu tür hassas konulara dikkat eden motorcu arkadaşlara giderseniz, onlara yönelirseniz motor kullananlar için her zaman için daha avantajlı olur. Vermiş olduğu paraların da karşılığını hakkıyla almış olacaklarına inanıyorum. Bizler de tabii işimizi ciddiyetle yapmalıyız. Çünkü sonuçta bu motorlar can taşıyor. En iyi şekilde bütün bakımlarını elimizden geldiğince iyi bir şekilde yapmaya çalışmalıyız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videoyu pauselayıp motoru toplamaya yöneldim. Videoyu tek başıma çektiğim için biraz böyle aksaklıklar da oluyor. Şimdi biraz önce göstermiş olduğum kapak arkadaşlar, içi çok kötü, siyahtı biliyorsunuz, tortu vardı. Bakın tertemiz yaptım. Ve contasını da taktım. Debriyaj kapağı da içi aynı şekilde tertemiz, pırıl pırıl temizledim. O biraz önceki kapak vardı, buraya taktım. Hatırlarsınız. Bakın zip gibi siyahtı bu. Üzerinde de ciddi tortular vardı. Onları da temizledim. Tertemiz oldu. Eksantrik zincir. Eksantrik oturttum. Sibop ayarlarını yaptım. Zamanlamayı sente ayarını yaptım. Tamamen ayarları milimetrik noktalara getirdim. Hepsi çok güzel oldu. Toparlayacağım ve en son motorun üzerine takarak çalıştıracağız. Tabii o iç temizliği ihmal etmeyeceğiz. Bir iç temizliği için ürün alacağım. Yağın içerisine karıştırıp içini de pırıl pırıl temizletip yağını atacağım. Ondan sonra yeni yağ koyarak uzun süreli kullanılacak duruma gelecek motorumuz. Blok saplama cıvatalarında son bir yoklama yapayım. Tam sıkmış mı? Evet. Şu an çok iyi. Subaplarda kasma yok. Tamam. Motorumuz tamamdır arkadaşlar.